Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Gündüz kuşağına bu sefer neye bıraktık? Fiyatlara. Çünkü markalar fiyatlarını açıkladı. Toyota'sı açıkladı, Hyundai'si açıkladı, Nissan'ı açıkladı, B Y D'si açıkladı. İşte ne bileyim Opel'i açıkladı derken pek çok markanın fiyatlarını açıkladığını gördük. Zaten fiyatlar yerinde saydı. Artık biz de pazar sohbetinde bunu yorumlayacak hale geldik. Demek ki Aralık ayı Kasım ayımla paralel ilerleyecek, kampanyalarda yine paralel devam edecek gibi gözüküyor. Tabii daha markaların hepsi kampanyalarını açıklamadı. Yine parça parça size bayilere gidip bayi pazarlıkta fiyatlara almaya devam edeceğim. Şimdi neyi gördük? İlk Toyota'nın fiyatları açıklandı. Toyota'da sadece kargo modelinde bir yirmi bin liralık ucuzlama oldu. Corolla fiyatları yerinde saydı. Neyi açıkladık size? Opel'i açıkladık. Opel'de işte yine fiyatlar yerinde saydı. Avantajlı burada ne var? Astra var mesela Edition bir nokta dört milyon seviyesinde ama bir iki PureTech diyorum, yani tercih edersiniz etmezsiniz ama Astra donanımıyla beraber yine ön plana çıkan bir araç haline geldi Aralık ayında. Diğer tarafta Grandland var. Grandland'in yenisi gelmeden eskisinde dizeliyle beraber bir nokta dokuz milyon seviyesinde bir kampanya yapılmış durumda. Yine bayi pazarlığıyla fiyatlar aşağı doğru kırılıyor. Bu yine güzel bir seçenek. Ne var? Hyundai tarafında yine fiyatlar yerinde saydı. Belki bu videodan sonra paylaşırım. Bugün <laughs> bu çok sıkışık bir program olacak. Ne var? İşte Tucson tarafında fiyatlar yerinde saydı. Bayon'da fiyatlar yerinde saydı. Yine bunlar avantajlı ürünler olmaya devam ediyorlar. Diğer taraftan işte Çinli, Chery'si, osu busu bunların fiyatları böyle oturduktan sonra yine bunları parça parça size Aralık fiyatlarını önce liste fiyatlarından anlatacağım. Daha sonra bayi pazarlıklı ekstrem ürünler, ön plana çıkan ürünleri size anlatacağım. Bazen bana soruyorsunuz işte şunu niye anlatmadın, bunu niye anlatmadın, şunu niye bahsetmedin. Özellikle bu bayi pazarlıklı fiyatlarda ciddi anlamda indirim olan ve mantıklı bulduğum ürünleri anlatıyorum size açıkçası. Yine teknik noktalarda da bazen detay detay bilgiler veriyorum size. Bunu da aralara yerleştirmiş oluyoruz. Araya bu arada bitirmeden neyi sokayım biliyor musunuz? Burası da bonus bölümü olsun. Şu B Y D'nin Seal ve Han modellerinin fiyatları konusunda ne düşünüyorsunuz? Seal iki nokta dört milyona, Han da üç nokta iki milyona çıktı. Hatta net fiyatlarını şuraya böyle resimlerle koyarız. Güçlüler ikisi de beş yüz beygirin üzerinde, seksen kilovatın üzerinde bataryaları var. yüzde on Ö T V'de değil ya yüzde kırkta sanırım yüzde kırkta denk geliyor ya da yüzde altmışa denk geliyor gücü gereği. Tabii yüzde altmış Ö T V'li. Bu fiyatlamayla beraber sizce B Y D'lerin bu fiyatları nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Peki yağmur da başladı, böyle yağmurun damla seslerinde arka plandan duyacaksınız. Aralık ayında sizce en ideal ürün hangisi? Bütçe bazında bize en ideal ürünlere sizlerin yorumlarınızda paylaşırsanız herkesin bilgi sahibi olur. İşte bir milyon bütçeyle ne alırsın? bir yüz, bir iki yüz, bir üç yüz. Ben zaten böyle bir başlıkta cumartesi yapmıştım. Siz böyle yüz bin, yüz bin üstüne koyup bir milyonla iki milyon arasında her yüz binlik bant arasında şu paraya bunu alırım, şu paraya bunu alırım ya da şu paraya bunu aldım memnunum gibi siz de yorumlarınızı belirtirseniz dediğim gibi takipçilerimiz de bu yorumlardan faydalanmış olur.
Tüm yorumları okuyorum. Bunda emin olabilirsiniz. Cevap verme fırsatım olmuyor. Kusura bakmayın ama emin olun tüm yorumları tek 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 okuyorum ve yorumlarınız benim için oldukça önemli. Yine sizlerin yorumları sayesinde bayi pazarlıklı fiyatları öğreniyorum. Bayileri arıyorum, teyit alıyorum, alabildiğim en iyi fiyatları alıyorum. Bu da bana yol göstermiş oluyor, işimi kolaylaştırıyor açıkçası. Yorumlarınız bu konuda destekleriniz için de teşekkür ederim. Evet, kısa keseceğim pazar sohbetini. Yine bu ay içerisinde pazarlıklı fiyatları konuşacağız. Liste fiyatlarıyla başlayacağız. Alabildiğimiz pazarlıklı fiyatları, sizin eriştiğiniz pazarlıklı fiyatları yine teyit ederek burada yayınlamaya devam edeceğim. Yine mümkün olduğunca arşiv niteliğinde kanalımızda bunları tutmuş olacağız. E şimdi sekiz dakika konuşmamışızdır. sekiz dakikaya tamamlayacak araç görselleriyle videoyu tamamlıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.